Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.
I got the horses. I got the horses.
Candy shop, candy shop, candy shop, candy, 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 candy shop.
I take you to the candy shop.
Jona Jona yo Jona dela Jona wallahi yo Jona Jonyota yo piduti taswatanina Kiva biçem teno binem evino te ez dîtilim. Jona Jona yo Jona dela Jona wallahi yo Jona Jonyota yo piduti taswatanina Kiva biçem teno binem evino te ez dîtilim.
Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chilling with my
Yer kaçar ise, özel harekat gelince fistan yer kaçar ise. Bordo mavi.
Kandırdım nasıl yani, sonunda çılgın sözlerle.
Anana senin otuz metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalk.
Smoke weed every day. Smoke weed.
Al bakalım al. Oğlum ne yaptın bakalım bugün? Arkadaşlarımı dövdüm. Nasıl dövdün? Oyunda. Ha oyunda, bilgisayar oyunu falan. Tamam hadi sen oynamana devam et. En sert kim vuracak oyununda?
Be all, we gon' be alright, we gon' be all, we gon' be all, mix a little bit of.
Little bit of cash for the little bit of this, for the little bit of that. We gon' be all, we gon' be all.
Ölmeden önce son bir isteğini söyle. Abi ne olur bırakın gideyim. İyi tamam, bırakın gitsin. Ulan harbi bıraktılar ya la. Keşke para isteseydim.
Me in the back of the head. Take me out to the back of the shed.
Şöyle bir dışarı çıkayım. <laughs> Hop, S S aldım yaşlı bunat. Rıza babayı arayın, ihbar aldık. İşte orada kaçıyor. Gördüm sağ tarafta. Atayım. Gel buraya buruşuk pusi.
El Primo!
Hmm. Yeah, boy.
That was painful. Ow, ow, ow.
Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgili. Kostyum shimla modni modni bo'ylaringdan o'rgili. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin.
Yazık kafana.
Ben bunların hepsini tek başıma dövebilirim.
Dövemezsin abi.
Aferin. Doğru cevap dövemem.
Run.
Ne bakıyorsun lan?
And I'm so frozen. Baby girl, you handpicked chosen. No amber but my demons, they are rosing. Why you really thinking, why you posing?
What the fuck are you doing, man?
Bir gün Mortis uyurken değişik bir rüya görür. Rüyasında Piper'la yan yanadır. Rüyadan kalkan Mortis Piper'a aşık olur ve yanına gitmeye karar verir.
İki gün sonra.
İki gün sonra Piper'ı gören Mortis hemen yanına gider.
Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben
Yine seninle başladım. Yeryüzünde düne bir damla aktı yine ve gözlerimden unuttukça özledim. Umutlarımı öngörürdüm senin içinde ben gün oysa sen de bende bir ömürdün. Sevgim en
Wanna feel alive outside. I can't find my fears.